Kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ticarium'dan neler yaptım? Ee, son videodan bu yana neler yaptım? Onları sizlerle paylaşacağım. Çok fazla YouTube yorumu geliyor. Aranızdan ee, böyle bayağı bir işte bilgi veren arkadaşlar oldu. Onlar için teşekkür ediyorum. Ayrıca şu anda da mesaj geldi. Ne diyor? Yeni ürünler ve tesisler eklenmiştir. Eklenen tesisler sekiz adet. Çay fabrikası, çay tarlası, cips fabrikası, kutu oyunları fabrikası, oto cam suyu fabrikası, yakıtlı otomobil motoru fabrikası, yapı tesisat malzemeleri, nalbur, yer fıstığı tarlası. Eklenen ürünler de aşağıda listelenmiş arkadaşlar. Ve ürünlerin piyasa durumları da dün itibariyle güncellenmiş. Tekrardan haftalık, hemen hemen haftalık güncelleniyor zaten. Son, son ee, şeyden ötürü ne yaptım? Neler yaptım arkadaşlar? Hemen anlatayım. Şöyle mağazalar kısmından biraz ee, reklam izleyip şey, V I P satın aldım arkadaşlar. Bayağı bir reklam izledim. Bir beş yüz altı yüz ticari coin'im oldu. Biriktirdim. Ee, mağazaları seviyelerini arttırdım. Şu an manav son seviyede, süpermarketim son. Diğerlerini de yavaş yavaş arttırıyorum. Şu da son seviyede. Son seviyede ne veriyormuş arkadaşlar? otuz bin kapasite veriyor arkadaşlar. Şuralarda tabi reklam aldım. Paranın geri kalanıyla biraz fazla da yap-, şey yapmıştım. üç günlük V I P satın aldım. Şuradan hemen. Yok, yedi günlük mü almışım ya? yedi günlük almışım aynen. üç günlük diye hatırladım. yedi günlük V I P'm var arkadaşlar. Artı otuz bin depo kapasitesi sağlıyor bana. Ee, satışlarında zaten şu anda hızlı olduğu için deli gibi para veriyor. Tarlalardan şöyle bakalım. Ceviz bahçesinde ee, ne kadar? on bin sekiz yüz kilo ceviz üretebiliyorum. Şöyle on iki saatlik üretimde kırk bine çok deli bir ceviz üretimi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde param kadar üreteyim, otuz üç bin üreteyim hadi. Bunda da e, tarlalara yükseltebiliyorum ama videonun altındaki yorumlara bakacak olursam ve hani genel oyun tecrübeme bakacak olursam tarla öyle çok fazla bir iş yapmıyor arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar işte neydi, giyim mağazası tarzı işte ne bileyim yorumlarda belirtmişler. Ee, şöyle bir bakalım bir saniye. Neydi o?
Ha, kozmetik iyi kazandırıyor dediler. Ee, mobilya iyi kazandırıyor ve kuyumcu iyi kazandırıyor dediler arkadaşlar. Bundan sonraki hedefim, ha, oyuncak mağazası da açabilirim. O da bir aklımda bir soru işareti şu anda. Satılabilir ürünler de zaten burada yazıyor. Eczane açabilirim. Covid on dokuz ilacı iyi gidiyormuş şu sıra tekrardan. N doksan beş maske falan bir şeyler var. Ee, sonraki hedefim bunlar arkadaşlar. Hani, e, şu an için bankaya çok ufak bir borcum var. Yeni şey yaptım. Lojistik depodan birkaç bir şey doldurdum. Ee, o altmış bin falan aldığı için artık yani yetemiyor para. Yani karı da yatıyorum direkt lojistik depoya. Mesela ne aldım az önce ben? Şöyle hemen bakalım. Domates mi almıştım? Aynen. yüz yetmiş bin kilo domates aldım mesela. Hiç yoktu. iki yüz bin kilo aldım. Gerisini mağazalara doldurdum. Ee, Ar-Ge kısmında şöyle cevizin kalitesini arttırmışız. Şuradan mağazaya gelip bir paraları bir toplayalım. Çok da bir şey vermedi ya. Şeyi arttıracaktım anasını satayım. Ar-Ge'yi arttıracaktım da neyse bir dahakini arttırırız. yüzde on şeklinde artıyor tekrardan. Antep fıstığı değil ya. Aa, pardon. Cevizi ne diyor? yüzde otuz beş kaliteye diyor. Nakit paranızdan kesilecektir diyor. Cevizi arttıracağım. Cevizi bayağı bir yüzde elli falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Tarlada çünkü ceviz üretimim var şu anda benim. Ee, bunları da para oldukça devam et-, ettireceğim zamanla. Ee, gördüğünüz gibi ticari coin'im de kalmadı. Şimdilik bu video bu kadar arkadaşlar. Bugünlük biraz kısa olsun. Epeydir video atamadım. Ee, yoğunluğumdan ötürü. Sizlerden özür diliyorum. Bir özür videosu mahiyetinde, ee, birkaç bir şeyler planladım. Ee, sizler için bir sürprizim olsun diyeyim. Ee, onu da birkaç gün sonra yayınlayacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.